Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. Dejavu serisinin AYT kısmıyla devam ediyoruz. Konumuz polinomlar. Polinomlardan önce kısa bir bahsedeceğim. Ardından arkadaşlar Osmanlı tokadını yapıştıracağız ve geçeceğiz. 10 tane hem denemelerde karşınıza çıkacak hem ÖSYM'nin en çok vurguladığı mantıklar, aslında vurguladığı tüm mantıklar arkadaşlar bu 10 soruda özetlenmiş olacak. Yine kitaplarınızı açtığınızda en çok bu soru tiplerinden göreceksiniz arkadaşlar. Yani 10 soruda bu işi bitireceğiz. Son vuruşu yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu aynı zamanda sizin tekrar ettiğiniz zaman konuları, konunun neresinde olduğunu anlamanız için, kaçta kaçını bildiğinizi anlamanız için önemli bir gösterge arkadaşlar. Eğer bu sorun 10 sorunun 10'unu da yapabildiyseniz siz bu konuyu %100 kavramışsınız anlamına geliyor. Arkanıza yaslanabilirsiniz. Yeni konular gelsin diyebilirsiniz. 9'unu yaptıysanız %90, 8'ini yaptıysanız %80, 7'sini yaptıysanız %70, 6'sını yaptıysanız %60. Gerisini saymama gerek yok herhalde. O halde arkadaşlar ne yapalım? Hazırsanız haydi başlayalım ve başladık arkadaşlar. İlk sorumuz dejavu dedik, polinomlar dedik ve ilk sorumuz en çok çıkan soru tiplerinden bir tanesidir. Haydi gelin beraber çözelim. Her x gerçel sayısı için bir ifade vermiş ve buna göre a artı b artı c kaçtır demiş. Burada ilk yapmam gereken şey sağ tarafı ben nasıl sıfırlayabilirim onu düşünmek. Şimdi sol tarafı da düşüneceğim ama sol tarafta a var. Dolayısıyla ne yapamam arkadaşlar? Sıfırlayamam. O zaman diyorum ki x eşittir 1 için nedir? Sağ taraf şuraya 1'i koyduğunda 0 olacak. Sol taraf nedir? 1'i koyuyorsun. Bakın 2 1'in karesi artı a çarpı 1 eksi 3 eşittir 0. Ne oldu? Eksi 1 artı a eşit 0. A buradan ne gelir arkadaşlar? Eksi 1'i karşıya attım. Aha da a'yı 1 buldum. Bu 1. Şimdi devam ediyorum. Benden b ve c'yi de istemiş. Dikkat et. A1'i alıp yerine koyarsan ne oldu? 2x kare artı x eksi 3 ifadesine mi eşit oldu bu? Burada iki şekilde çözüm yapabilirsin. Ya bunu alırsın. X eksi 1'e polinom bölmesiyle böler bulursun. Şöyle ki aldım x eksi 1'e böldüm. Buradan bulabilirim. Bu birinci yöntem. Hadi buradan çözmüş olalım. İkinci çarpanımı bulurum. Peki önce ne yapıyordum? 2x kareyi elde etmeye çalışıyordum. 2x kareyi elde etmem için bu x'i ne ile çarpmam lazım? 2x ile çarpmam lazım. Elde ettim mi? Evet. Ama bitti mi? Hayır. Bir de ne yapıyorum? İkinci eleman yani eksi 1 ile de çarpmam lazım. Dolayısıyla eksi 2x. Şimdi sonra ne yapıyordum arkadaşlar? Çıkartıyoruz. Dikkat. Bunu çıkartırken şunu yapıyorduk. Eksi ile çarpacağım için bu eksi bu artı oluyor.
Evet, bunlar birbirini götürdü ve burası 3x oldu. Eksi 3 geldi. Devam et. Şimdi 3x'i elde etmem için artı 3 ile mi çarpmam lazım? Evet. Artı 3 ile çarptığımda 3x eksi 3 gelecek. Yine eksi ile çarptığım için, yani çıkarttığım için şöyle birbirini götürecekler. Aslında toplamış olduk ve 0 oldu. Demek ki ikinci çarpanım ne çıktı? 2x artı 3 çıktı. O halde A bakınız ilk başta 1 çıktı. B 2 çıktı şuradan ve C'miz 3 çıktı arkadaşlar. Toplamını istiyor. Toplam A artı B artı C eşittir 6 diyoruz ve geliyoruz sıradaki soruya. Arkadaşlar burada çözdüğümüz tüm sorular ÖSYM'nin istediği mantıklardır. Her birini not edebilirsiniz. ÖSYM demek ki ne istiyormuş? Bu tip çok bilinmeyenli bir soru verip bir tarafı sıfırla kısmını istiyormuş arkadaşlar. Bir tarafı sıfırla, bak. Bir tarafı sıfırla. Ben sizin yerinizde olsam bir tane defter oluştururum arkadaşlar ve derim ki ha, bir tarafı sıfırla soruları ve şöyle yapalım. Şu kısmı yazarım, tamam mı? Burada x'e 1 vermeliyiz derim. Tüm soruyu yazmama gerek yok. Yani o soru tipini, prototipi almak için arkadaşlar tekrar ettiğinizde çok çok önemli olacaktır bizim için. Şimdi geliyorum ikinci sorumuz. Qx eksi 1 verilmiş çok terimlisi dediği arkadaşlar yine bir polinom demektir. Qx çok terimlisinin sabit terimi, dikkat, hatırla bakalım. Hatırla, sabit terim diyorsa x'e 0 veriyorduk. Katsayılar toplamı diyorsa ne yapıyorduk arkadaşlar? X'e 1 veriyorduk. Bunları unutmayalım. Şimdi bunu söyledikten sonra o zaman sabit terim için 0'ı koyacağız. Şimdi o halde 0'ı burada koyduğumda Q0'ı bana 8 olarak vermiş. Şimdi bu bilgiyi kullanacağız demek ki, o dursun. Peki ne istiyor? Qx çok terimlisinin katsayılar toplamı kaçtır? Katsayılar toplamı dediğinde 1 yazmıyor muydum arkadaşlar? O zaman Q0'ı verip benden Q1'i istemiş diyebilirim. Q1'i istediğine göre o zaman ben ne yapmam lazım? Burada öncelikle Q0'ın 8 olduğu bilgisini kullanmak için X'e ne vermem lazım şurada arkadaşlar? 1 vermem lazım. O zaman ne oldu? Q0 eşittir. 1'i koydum içeri. 1 artı 5 artı A. O zaman A buradan bakın 8'e eşit olduğu için A artı 6 şurası. A buradan 2 bulundu. A'yı 2 bulduk. A'yı 2 bulduktan sonra bizden ne istiyormuş arkadaşlar? Q 1'i. Q1. Q1 için bakın içini 1 yapman lazım. X eksi 1 1. X buradan 2 olur. O zaman x yerine ne koyman lazım? 2 koyman lazım. 2 koyarsam 2'nin karesi artı 5 çarpı 2 artı a. A'yı da sen zaten 2 bulmuştun arkadaşlar. Yazdım. Ne oldu? 4. 10 oradan 14. 2 daha 16 yapar. İşte bu da ÖSYM'nin sorduğu mantık. Yani nedir o? Sabit terim için x0, katsayılar toplamı için x'e 1 yazılmalı. Burada yanlış anlaşılma şu olmasın. Sabit terim demek Q0 demek değildir. Katsayılar toplamı demek Q1 demek değildir. Ne demektir? Sabit terim demek orada x'e 0 koy demektir. Tamam mı? X'e 0 koy, x'e 1 koy anlamına gelir katsayılar toplamında. Geldim 3. soruma. 3. soruya baktığımda px artı px artı 1, x küp artı 2x kare artı x artı 1 olarak verilmiş. P2 3 olduğuna göre Px'in katsayılar toplamı. Katsayılar toplamı neydi? X'e 1. Nerede? Burada. Aa, o zaman P1 oluyormuş. Ha, bu soruda P1 oluyor. Başka bir soruda katsayılar toplamı P5 de çıkabilir. Değil mi? Örneğin Px artı 4'ün katsayılar toplamı derse bana burada aslında P5'i istiyordur. Aman buna dikkat et. Onları karıştırmayalım. Şimdi X'e o zaman şöyle yaptık. P1'i istiyor bizden dedik ve P2 3 vermiş. Şimdi arkadaşlar bakın iki tane polinom var burada. Ben burada hem 1'i hem 2'yi aynı anda yakalamam lazım. O zaman gelin x'e 1 verelim. X eşittir 1 için ne olur? P1 bakın şuraya koydum. Artı P2 eşittir 1'i sağ tarafa da yazıyorum. 1 artı 2 artı 1 artı 1. Bakın 1'i buraya da hepsine 1 yazdım. Tamam mı? Peki P1'i bilmiyorum. P2'yi de soru bana 3 olarak vermiş. 3 olarak vermiş. Dolayısıyla arkadaşlar P1 artı 3 eşittir. Şu kısım 1, 2, 3, 5. At karşıya P1'de 2 olsun. İşte olay budur arkadaşlar. Bu da soruluyor. Şimdi polinomda bu arada şunu söyleyeyim. Polinomda arkadaşlar ya 1 ya 2 soru geliyor. Eğer ki 2 soru gelirse bir tanesi çok acımasız oluyor. Onu söyleyeyim. Yani son 4-5 yıldır hep bunu görüyoruz. Polinomlara dikkat etmemiz lazım. Yani nasıl? Arkadaşlar bir konu eğer kolay çıkıyorsa oradan kalkıp da yüzlerce soru çözmeye gerek yok. Zaten standart geliyordur yıllardır. Ama polinom gibi konularda ne yapmak lazım arkadaşlar? Zor geldiği için, yani iki soruysa biri zor geldiği için ve çok zor geldiği için ne yapmak lazım? Bu konuya biraz daha özen göstermek, daha çok soru çözmek, daha çok soru tipi, daha farklı soru tipi. Yani atıyorum ikinci dereceden denklemler hep aynı soru tipleri geliyor. Eğer ben onu iki kaynaktan bitiriyorsam polinomları dört kaynaktan bitirmeliyim arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Böyle bir strateji yapmamız gerekiyor. Baş katsayısı 2 olan ikinci dereceden bir px polinomu için hemen px diyorum.
Baş katsayısını yazdım. 2 x kare artı bx artı c diyorum. Tamam mı? Bu benim polinomum olsun diyorum. Peki devam et. P1 eksi P0. P1 eksi P0. Şimdi ne olur? P1'i yazıyorum yerine arkadaşlar. 2 artı B artı C eksi P0'ı yazıyorum. P0 yazdığımda sadece C geliyor. Dikkat, bunlar birbirini götürüyor. Ve bunun sonucunu 1 olarak vermiş. Şunlar birbirini götürür. B ne çıkar? Eksi 1 çıkar. B'ye eksi 1 buldum. Çok güzel. O zaman getirdim yerine yazdım. Demek ki Px ne oldu artık arkadaşlar? 2x kare eksi 1x artı c oldu. Şimdi bizden ne istiyor? P3 eksi P2 istiyor. P3 eşittir diyorum. Koyuyorum yerine arkadaşlar P3'ü. 2 çarpı 3'ün karesi eksi 3 artı c. Bir de P2'yi yazıyorum. 2 çarpı 2'nin karesi eksi x yerine bakın şurada şöyle dikkat et. 2 artı c. Şimdi bunları birbirinden çıkartın da dikkat et. C'ler birbirini götürüyor. Bakın kaç tane bilinmeyenle başladım? 2 bilinmeyenle başladım. Yani B ve C sabit sayılar aslında orada. Tabii ki x değişken. Ama ne oldu? Hemen P1 eksi P0'dan B'yi buldum. Ardından ne oldu? C'yi buldum arkadaşlar. Şimdi P3 ne çıktı buradan? Şöyle birbirini çıkartırsak. Şurası 18 eksi 3 15 artı C diyelim. Burası da 4 8 6 artı C diyelim. Çıkarttığında birbirini götürdü. 9 kaldı arkadaşlar. İşte bu da P3 eksi P2'dir diyeceğiz. Evet. 15. İşlem hatası yapmayalım. 4, 8, 6. Tamam, doğru. Olay bu arkadaşlar. Geldim sıradaki soruma. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere Px eşittir x artı A çarpı x artı B. Px artı 2 polinomunun sabit terimi 21 olduğuna göre. Şimdi bu tip sorularda A ve B pozitif tam sayı kısmı çok önemli bizim için. Yani eğer ikinci derece denklemlerde, eşitsizliklerde, polinomlarda, bu tip konularda özellikle AYT'de tam sayı diyorsa demek ki o tam sayılarla uğraşacağız. O bizim için çok önemli oluyor arkadaşlar. TYT'de daha önemsiz oluyor o ilk kısımlar ama yani nispeten tabii orada da önemli ama AYT'de çok çok önemli. Direkt sonucu belirleyebiliyor, dikkat. Şimdi Px artı 2'nin sabit terim. Bakın sabit terim P0 değil. X'e 0 koy. Evet. X'e 0 koyunca ne oldu? P2. Bu da neye eşitmiş? 21'e eşitmiş arkadaşlar. Çok güzel. P2 21. Şimdi yerine koyuyorum arkadaşlar. 2 P2 eşittir. Bak. 2'yi koydun. Ne oldu? 2 artı A.
Koydun, ne oldu? 2 artı B. Bunun sonucu 21'miş. Arkadaşlar A ve B tam sayı olduğuna göre ve bu sonucu sağlayacağına göre tek ihtimal var demektir. Şimdi 3'e 7 olabilir mi acaba? Evet. Başka ihtimal mi? Var, ihtimal var mı? Var. 7'ye 3 olabilir. Şimdi ama burada AB çarpımı istendiği için sonuç değişmeyecektir. Ben 3 yaparsam bura 1, burada 5 olur 7 yapmam için. A çarpı B ne olur? 1 çarpı 5'ten 5 olur. İşte cevabım arkadaşlar. Bunu da böylelikle bulmuş olduk. A çarpı B neymiş? 1 çarpı 5'ten 5. Tam tersini 7'ye 3 yapsak yine aynıydı. Onun dışında hocam 21'e 1 olur falan diyebilirsiniz. Ama 21'e 1 yaparsanız ne olur arkadaşlar? B eksi 1 çıkar. Negatif olur ama tam sayı, pozitif tam sayı demiş arkadaşlar. Bundan dolayı olmaz. Aklınıza gelmesin. Şimdi gerçel katsayılı ve baş katsayısı 1 olan 4. dereceden bir px polinomu her x gerçel sayısı için şunu sağlıyor. Bak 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 bak. Bu çok önemli. Px eşittir p eksi x. Tamam. P1 ve P2 0. Yani bunlar kökmüş arkadaşlar, değil mi? Sıfırlayan şey, sıfıra eşitleyen şey köktür. O zaman şunu diyebilir miyim? P1 eşittir. Hani şu bilgiye göre P eksi 1'dir. Ve aynı zamanda bu P 2'dir. Ve aynı zamanda P eksi 2'dir. Yani 4 tane köküm bunlar. 4. derece olduğuna göre tüm kökleri buldum. Şimdi dikkat. Eğer sen köklerini biliyorsan dikkat şunu yapacaksın. Bak şimdi A katsayımız, baş katsayımız. Onu da ver normalde, hadi bunu da göstereyim. A çarpı x eksi kök 1 çarpı x eksi kök eksi 1 ama eksi eksiden artı 1. Yine çarpı x eksi 2 ve çarpı x artı 2 değil mi? Şu a'yı unutmayalım ama şu a'yı unutmayalım. Peki arkadaşlar bunu yazdınız. Normalde burada a'yı bilmesek baş katsayıyı ne olur? Başka ek bir bilgi verir, a'yı buldurur. Ama vermiş. Ne vermiş? 1 vermiş. Ha, demek ki bura 1'miş diyorsun. Tamam mı? Benden P3'ü istiyor. P3 eşittir. Getir koy. 3 eksi 1 3 artı 1 3 eksi 2 bir de şurada x artı 2 var. Yani 3 artı 2. Bunu çarparsak ne olur arkadaşlar? 3 eksi 1 2 3 artı 1 4 3 eksi 2 1 3 artı 2 5. Yani çarptım 40 geldi arkadaşlar. Yani 5 4 2'den 40 yapar dedik ve geldik sıradaki soruya. Şimdi şekilli sorular da geliyor karşımıza arkadaşlar. Son yıllarda bu tip bir soru yine gelmişti ve gelmeye de devam ediyor. En yüksek dereceli teriminin katsayısı 1 olan Yani baş katsayısı 1 olan 4. derece demiş yine. Bir polinomunun köklerinin birer tam sayı olduğu bilinmektedir. Bak tam sayıya dikkat. Bu polinomun grafiğinin dik koordinat düzleminde eksenleri kestiği noktalara ait bazı parçaları verilmiştir. Buna göre P1 kaçtır? Bak şimdi arkadaşlar bir kere bir köküm 3. Diğer köküm eksi 4. Ben bunu şöyle yapayım daha iyi görün diye. Şurayı uzatsam ve 3'ü şuraya alsam. Burada 4 tane normalde kökümüz olmalı. Yani daha doğrusu 4. derece olduğunu ifade etmiş arkadaşlar. Tabii şu da olabilir. Çift katlı bir köküm de olabilir. Böyle bir durum da olabilir. Öyle sağlayabiliriz. Bakalım. Bir de şuraya dikkat, 48. Yani burada 0 verdiğin zaman x'e 0 verdiğinde sonuç ne olmuş? Y yani px 48 olmuş. Buna dikkat. Bir 3 bir de eksi 4 köküm var. Şimdi tamam şöyle yapalım dostlar. Px eşittir diyor. Normalde a diyorduk değil mi? O a hep oluyor ama yine baş katsayısı 1 olarak verilmiş. Demek ki a'yı yazmaya gerek yok. O halde şunu sildik. Bunun yerine 1 yazdık. Hemen yazalım. 1 çarpı a eksi kök 3 çarpı a eksi diğer kök eksi 4 ama eksi eksiden artı 4. Şimdi iki tane köküm daha var. Şurayı yanlış yazmışız. A yazacağız. X yazacağız. A yazmışım. Hemen düzeltiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Px eşittir. Neydi? 1 çarpı. Baş katsayısı 1. X eksi birinci kök 3 çarpı x eksi ikinci kök eksi 4 ama eksi eksiden artı 4 oldu. Bir de iki köküm daha var. Şimdi dikkat. Ona da birinci köke A, öbür köke B diyorum. Yani öyle olduğunu düşünüyorum. Bir köküm A, diğer köküm B. Peki dikkat. Ne dedik biz? X'e 0 verirsek sonuç 48 dedik değil mi? P0 eşittir 48. O da eşittir. 0'ı koydum eksi 3. 0'ı koydum. Nedir? 4. 0'ı koydum. Eksi A. 0'ı koydum eksi B. Şimdi burada şöyle oluyor. Bakın 48 eşittir. Eksi dedik. Şöyle 3 tane eksi var. Eksi geliyor ve 12 geliyor. Bir A geliyor. Bir B geliyor. O zaman sadeleştirdiğim zaman ne çıkar buradan arkadaşlar? Eksi 4 çıkar. Bak şimdi. A çarpı B'yi eksi 4 buldum. Demek ki iki kökümün çarpımı eksi 4. Peki çift katlı olabilir mi? Burada olamaz. Niye? Çünkü eksi 4 çıkıyor. Eğer artı 4 olsaydı eksi 2 çarpı eksi 2 ya da 2 çarpı 2 olabilirdi. Peki burada acaba hangi durumlar olabilir? Şöyle düşünelim. 1 verdiğimde B eksi 4 olabilir ama olmaz. Niçin olmaz? Çünkü arkadaşlar eksi 4 zaten var ve çift katlı kök olduğu söylenmemiş. Demek ki 1'e eksi 4 ya da eksi 4'e 1 burada sağlamayacaktır. Başka ne olabilir arkadaşlar? Eksi 2'ye 2 olabilir ya da 2'ye eksi 2 olabilir. Şimdi eksi 2'ye 2 olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Şöyle olsa eksi 4 ile geldim. Bak kırmızıyla devam ettireyim. Sonra geldim. Şöyle şurası eksi 2 olsun. Ondan sonra şu şekilde geleyim. 2'ye 2'den 3'e çıkayım. Bir de şu 0'a 48'i de buraya taşıyayım. Demek ki olay böyle bir şeymiş arkadaşlar. Yani eksi 2'ye 2. Oluyor mu? Oldu. Aynen öyle. Demek ki eksi 2'ye 2 imiş. Peki bir köküm eksi 2, diğer köküm 2. Tamam, olay bitti. Şimdi o zaman Px'i yazıyorum. Px eşittir 1 baş katsayım çarpı x eksi 3 demiştik. Evet. Başka x artı 4 demiştik. Evet. Başka x eksi 2 bir de x artı 2 diyeceğiz arkadaşlar. Dikkat. Bakın x eksi 2 x artı 2. Neden? Çünkü bir eksi 2 bir 2 kökünü buldum. Buradan sonra ne yapacağım? Benden P1'i istiyor arkadaşlar. Şurada bakın yazıyorum. Şöyle şu alta yazayım da görünsün. Px eşittir 1 çarpı x eksi 3 dedik. Ondan sonra x artı 4 dedik. X eksi 2 dedik. X artı 2 dedik. Doğru mu? Şunu yazdık. Bunu yazdıktan sonra ne yaptık arkadaşlar? X yerine 1 yazıyoruz. Niye? P1'i istiyor. 1'i koyarsan şöyle direkt sonucunu yazıyorum. Eksi 2 çarpı 1'i koyarsam 5, 1'i koyarsam eksi 1, 1'i koyarsam 3. Bunun da sonucu ne olur arkadaşlar? 10, 30 olur. Arkadaşlar 30 oldu cevabım. Bu da güzel bir soruydu. Şimdi yani P1 burada tabii katsayılar toplamı anlamına geliyor. Tabii ki bir anlamda. Evet, güzel kaliteli bir soruydu. Şimdi geldim 8'e. Qx'i vermiş. Şurada bir P sabit sayı arkadaşlar. Polinomunun çarpanlarından biri x eksi 1 olduğuna göre. Arkadaşlar çarpanlarından biri x eksi 1 olduğuna göre şu anlama geliyor. X eksi 1'e tam bölünür. Tam bölünür demek kalan ne demek? Kalan 0 demek. Ha, o zaman ne yapıyordun? X eksi 1'i 0 eşittir. X eşittir 1. Demek ki 1'i getir koy yerine. Q1 neye eşitmiş? 0 arkadaşlar. Q1 0 tam bölünüyor diyorsa Ne yapıyorum? 0'a eşitliyorum. O halde Q1 yerine yazıyorum 1'i. 1 artı 4 artı P çarpı 1 eksi 2. 5 eksi 2 3. 3 artı P 0. P buradan eksi 3 yapar arkadaşlar. Tekrar edelim. 3 evet. Karşıya attım. Eksi 3. Olay bu. Geldim 9. soruma. 9. soruya baktığımda baş katsayısı 2 olan 3. dereceden gerçel katsayılı bir px polinomunun sadece iki farklı gerçel kökü olduğuna göre. Normalde ne beklenir? 3 kökünün olması beklenir. Ama burada iki tane varsa bir tanesi çift katlı anlamına gelir. Ha, demek ki bir tanesi çift katlı, bir tanesi tek. Yani bir tane, diğeri çift katlı olduğu için iki kök oluyor arkadaşlar. Ve aha da köklerini de vermiş sana. Şimdi şöyle olabilir. Px baş katsayısı 2 yazdım. Acaba şu eksi 1 şöyle normalde nasıl yazıyorum? X eksi kök yani artı 1 çarpı diğer kök. İşte x eksi 1. Bu değil mi olay? Ama 3. derece yapmam lazım ben bunu. Ve şunu biliyorum. Bir tanesi çift katlı. Ya şöyle yaparım ya da diğerinin kafasına koyarız değil mi? Şöyle. Ha, demek ki olay bu. İki ihtimal var. Tamam. Mesele bu sadece. Peki benden ne istiyor? P2 değerinin hangileri olabileceğini soruyor. Ve diyorum ki bu ihtimale göre P2 2 çarpı 2 artı 1'in karesi çarpı 2 eksi 1. Bu da 2 çarpı 9. Şurası 1 yani 18 olabilir. Birinciyi aldım. Diğerine göre baktığımda, şuna göre baktığımda P2 eşittir diyorum. 2 çarpı 2 çarpı neydi P2? Evet. 2 artı 1 çarpı 2 eksi 1'in karesi. Bu da şurası 1 zaten. 3, 6 yapıyor arkadaşlar. Bu da olabilir. Diğeri demek ki olamaz. Çünkü zaten iki ihtimal var. 1 ve 3 olur cevabım arkadaşlar. Bu da güzel ve kaliteli bir soruydu. Buna benzer bir soru da sormuşlardı. Ve geldim 10. sonuncu soruma. 10 numarada dejavuyu sağlıyoruz bu soruyla. A ve B yine tam sayılar olmak üzere Px verilmiş polinomunun sadece bir tane gerçel kökü. Bakın bir öncekinde iki tane diyordu. Burada 1'e düştü. Küplü olmasına rağmen ilginç. Ve yine bir kökünü vermiş bana. P eksi 1 0 olduğuna göre B tam sayısının en büyük değeri kaçtır diyor. Çok güzel, çok kaliteli bir soru. Şimdi Px şöyle midir? Arkadaşlar bir kere baş katsayısı 1 belli. Çünkü x küpün başında 1 var. O halde bir köküm de bu. X eksi birinci kök yani artı 1 çarpı çarpı ne yazmam lazım arkadaşlar? Normalde ben buna x kare Artı mx, bakın artı 3 yazarım. Niçin 3 yazdığımı söyleyeyim. Arkadaşlar sonuçta sabit sayı bu değil mi? Evet. 1 ile neyi çarparsam 3 olur bu. Başka bir şey geliyor mu? Başka bir yerden sabit geliyor mu? Gelmiyor. Olay bundan ibaret. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir köküm bu. Demek ki buradan kök gelmez. Niye? Çünkü sadece bir köküm varmış. Başka kök yok. Kök gelmezin başka bir ifadesi neydi? Hatırlayın bir önceki dejavuda ikinci derece denklemlerde ne diyorduk? Kökü yoksa delta 3 ihtimal var. Ya delta büyük 0, ya delta eşit 0, ya delta küçük 0. Hangisi? Aferin sana. Delta küçük 0. Süper ya. Olay bu. Delta büyük 0 ise 2 köktü. Delta eşit 0 ise 1 köktü. Çift katlı köktü. Tam kare ifadeydi. Burası ise yani kök yoksa, reel kök yoksa delta küçük 0 diyorum. Delta küçük 0 ise ne yaparsın? Bir bakalım bu işin ucu nereye gidecek? İyi bir yere mi gidecek? Yoksa yanlış bir yere mi gidecek? Bir görelim. B kare eksi 4 A 1 C küçük 0. M kare küçüktür. Şurası 12 eksi 12 karşıya attım 12. M kare küçüktür 12. Şimdi bunu bulduktan sonra dikkat et, neyi soruyor sana? B'nin en büyük tam sayı değeri. Peki B'ye dikkat et. Bx diye bir şey var değil mi? Peki burada x'i ben nasıl elde ederim bu px'i, ona bakalım. X'i 3 ile çarparsam yani 3x, 1 de arkadaşlar 1 ile m'yi çarparsam yani mx'ten elde ederim. O zaman m artı 3x eşittir bx. Burada x'ler birbirini götürür. B eşittir. Ne oldu? M artı 3. Şimdi bizden b'nin en büyük tam sayı değerini istiyor. Dikkat et. 12'den küçüktü. Peki m en büyük ne olur arkadaşlar? B'nin en büyüğünü bulmam için m'yi en büyük bulmam lazım. M en büyük karesi 12'den küçük, 4 olsa 16, 3 değil mi? En büyük 3. O zaman getiririm 3'ü yerine koyarım. B de en çok 6 çıkacaktır. Aha, cevap 6'dır arkadaşlar. Çok çok kaliteli bir sorudur. Bakınız, polinom olmasına rağmen içerisinde ne var arkadaşlar? İkinci dereceden denklemler. İkinci dereceden denklemler son yıllarda diğer konuların içerisinde daha fazla soruluyor. Sadece bu konunun içerisinde değil, eşitsizliklerde ve diğer konularda da arkadaşlar soruldu. Önemseyin lütfen o konuyu, bir önceki dejavuya mutlaka bakın. Yani ikinci derece denklemler dejavusuna mutlaka bakılsın. O halde ne yapıyoruz arkadaşlar? Böylelikle bu dejavuyu da tamamladık. Ne yapıyoruz? Aşağıya yorumlarımızı yapıyoruz. Hocam ne güzel sorular bunlar, ne kaliteli sorular bunlar vesaire. Efsane anlattınız, çok güzel. Veya tabii olumsuz yorumlarınız varsa onları da yazabilirsiniz. Ne yaparsanız yapın ama abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki dejavu'da görüşürüz. Bir taraftan TYT'lerde devam edecek zaten arkadaşlar. Haydi görüşürüz.